Dostlar burada ağ atan bir tekne var. Bir sürü bulmuş. Aa, biz de etrafına bakıyoruz. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Mersin Limanı yakınları, gemi yolu kenarı. Burada sardalya falan yapmaz. Büyük bir ihtimal kefaldir. Yani atlayan mantarın üstünden atlayan balıklara göre büyük bir ihtimal kefal. Biz de hazırlık yaptık şimdi. Ufak ufak bir şeyler yazıyor. Atış yaparsak bir de buradan bir görüntü alayım dedim. Belki güzel olur. Botun üstündeyim ben şu an. Bottan bir çekim yapacağım. En azından ağın atış şeklini daha iyi görürsünüz bu şekilde. Şu görünen bölge bizim Akdeniz bölgesinin en büyük limanı arkadaşlar. Evet, hazır ol çekildi arkadaşlar şu an. Balığı bulduk. Evet. Yakaladık sonunda. Balık şu an tam şöyle şu ortalarda falan kaldı. Teyze mantarı ver bana. Şöyle geç şöyle.
Reşit sen baş halatı bana at buraya. Sakin.
Al abi al boşu al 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 al.
Sadece kış vurmasın ha. Bir bot online ben çekeceğim. Yardım et.
Dayı açın oradan.
Tamam.
Tamam, çekin. Yap biraz, yap biraz.
Ne yapın, biri güverteye vursun sürekli. Bırak bana.
Al boşunu teyze oğlum.
Güverteye vur. Ayhan abi sen sana güverteye vur. Yeter. Bağla arkadan, çek bağla.
Tamam, bağla baba.
Dayı vurun güverteye.
Ayhan'a söyle.
Amca.
Konuşmuyor niye? Söyle niye konuşmuyor? Kim geri orada?
Ha?
Kim geri?
Evet, geliyor.
E niye bağırıyor?
Bağırıyor.
Güneş şu kurşunu al ya.
Suyu suyu.
Yallah açıyor, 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 açıyor.
Aha. İşte bu çekilir dayı.
Sana dedim hepsi şu.
Balık kayış balığı.
Abi çekin abi, alın mantarı baba. Alın hemen mantarı tarayak hadi.
Kayış balığı arkadaşlar.
Yok bu bunlar. Tara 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 mantarı kayıp. Tarayın mantarı.
Ayhan çık bu taraf. Ayhan bu taraf çık.
Orada kesildi bakın beyler.
Ali abi
Orada.
şey var, inne inne tutmuş ya. Tamam, açıldı. Canavar bu, canavar.
Tamam hayır rahat dur bakayım. Ali.
Okey.
Haydi abi, haydi abi.
Yine mi ama o şey var? Tutun kuyruğu abi, tutun abi şimdi.
Hadi hazır. Aynen. Hadi hazır mı? Ya Allah! Evet, tam çıkmış ha bak. Evet, diken tam çıkmış. Şu ortada bir değişik balık daha var, onu da göstereyim size. Biz Halili diyoruz arkadaşlar buna. Bu sarı ağız. Çok yakışıklı bir hayvan. Kayış balığı bu arkadaşlar. Dişlere bakın. Pirana gibi aynı. Bir tane de demirci var. Bu da demirci arkadaşlar. iki üç kilosu var. Şöyle hesap edin işte bakın. Ve yanında yine vazgeçilmez sevdamız arı balığımız. <laughs> Neyse biz bu balığı dolduralım arkadaşlar. Size iyi seyirler. Bu haliyle arkadaşlar. Sarı ağzın küçüğü. Bu pirana gibi arkadaşlar. Bu da şey. Biz kayış balığı diyoruz.
Artık bunun gerçek adı ne bilmiyorum ama kayış diyoruz buna. Kayış balığı. Biz bu çocuğa Halil'i diyoruz. Bu canavar da dişlere bakar mısınız? Pirana gibi ya. Bunun dişleri elinize battığı zaman kan durmuyor arkadaşlar. Bir yarım saat, kırk beş dakika falan akıyor ya. Niye öyle bilmiyorum. O yüzden dikkatli davranıyoruz. Bu da kayış balığı. Sardalyanın içinde çıktı. Bu biliyorsunuz turna, barakuda bu arkadaşlar. Bu da istavrit. Sardalyanın içinde çıkan karışık balık bunlar. Tabi bir de bizim vazgeçilmez, vazgeçilmezimiz arı balığı da vardı içinde de attık onları da. Gün devam ediyor. Biz işimize bakalım. Hadi size iyi seyirler. Balığa geldik ama neye sarmışlar hiç bilmiyoruz arkadaşlar. İnşallah arı balığı yoktur ya. Sardalyadır ya. Bıktık. Yemin ediyorum bıktık artık şu arı balığından bıktık. Ellerimizi de paramparça ediyor arkadaş. Dikenleri de çok sert, bildiğiniz gibi değil dostlar ya. Biz de balığa girdik. Balığa dönüyoruz. Arkadaşlar. Hazır ol. Biz hazırız arkadaşlar. Ola. Haydi Allah. İnşallah arı balığı değildir ya. Bir sürpriz yap, bizi şaşırt be. <laughs> Mantar mantara atıyoruz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal şu karşıdaki tekne atarken balığı kaydırmış çünkü. Bak mantarın bu tarafından kalmış balık. Onu da biz sarıyoruz şu an.
Beşe düştü.
Arka arada.
Ver, ver Reşit. Buradan ver. Al. Bırak.
Çek bakayım, çek bakayım. Demir parçasını al. Reşit, şu demiri al oraya vur abi.
Bala bu ne gezen aşağıda?
Abi sizin sorunuz var dümende. Şaka yapmıyorum. Reşit çok iyi. Reşit nerede başa mı gitti? Hadi atılın.
Şerefime hepsi turnu.
He he.
Şerefime o turnu.
Arkadaşlar ağın içini görüyor musunuz? Şu an komple balık burası.
Çek geri abi. Çek geri geri.
Dostlar görüntü nasıl?
Balık mı bu?
Şu balığa bak ya. Allah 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 Allah.
Burayı çeksen olur.
Olur buradan. Buradan dümene gidiyor.
Tamam.
Abi tam böyle bölmeyecek miyiz zaten?
He?
Yok ya öyle kuvvetli değil ya.
Biriniz gelsin şuraya. Abi bot gidiyor öbürüne gel şu. La bot gidiyor.
Vallahi hangi göt bağladı?
Bak reis.
Alır.
Uğur. Çek oradan.
Selam be abi.
Burayı burayı bayram aldım. Altı numara buraya.
Uğur. Para işte abi. Siz taramayın. Tamam aldım ben.
Abi ama sana bir şey diyeyim, Bayram abi aynı balık orada da var ha bak. Bak işte var içinde. Hayır.
Buraya kadar değil abi.
Belki alttadır abi. Ya kestik burayı bırak.
Kestik kestik.
Ben çekeyim şu oradan çocukları alayım.
Ne o kadar mı ama al.
Var ya yok mu dolduracak sana?
Bunlar yok.
Buradan da boş vaziyette geri dönülmez. Var mı beş yüz altı yüz?
Yok.
Aynen. Size buradaki balıkları artık göstermeyeceğim. Ben de sıkıldım, siz de sıkıldınız biliyorum. En azından bugün içinde biraz karışık balık çıktı. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Sulak. Tadı muhteşem. Turnamız var. Bu sarı turna arkadaşlar. Buna biz piç turna diyoruz. Barakuda değil bu. Barakudayla karıştırmayın. Bir de süyüf vardı. Süyüfü de gösterdim ben zaten size. Kayış balığı. Bakın dişlere. Abi çok korkunç bir balık ya. Bundan var işte bir seksen yüz kilo kadar. Diğer balıkları saymıyorum. Sıkıldım. Onu tutmaktan da göstermekten de sıkıldım artık. Bizde işler böyle dostlar. Kasamız bitti. Balıkların devamını dolduramıyoruz. Geri kalan limanla halledeceğiz. Hadi Allah'a emanet.